Dua-u ismi Celil. İsmi Celil duası. Allah'ın adıyla yapılan dualardandır. İsmi Azam duası da denir. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul celilul cebbar. La ilahe illallahul vahidul kahhar. La ilahe illallahul muttali'us settar. La ilahe illallahu halikul leyli ven nehar. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu abidun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu hamidun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu şakirun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Muhammedur Resulullah. Ya Hayyu ya Kayyum. Ve salavatullahi ala hayri halqihi seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ğfirli ya Allah, ya Allah, ya Allah. Birahmetike ya Erhamer Rahimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak Celil ve Cebbar olan O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Ancak bütün kullarının hallerine vakıf olan ve kusurlarını örten O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü yaratan O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki ortağı yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir, ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz O'na ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilahtır. Bizler O'na şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir, ortağı yoktur. Muhammed O'nun Resulüdür. Hay ve Kayyum O'dur. Allah'ın rahmeti yaratılanların en hayırlısı olan Peygamberimiz Hz. Muhammed'in, aile efradının, ashabının ve hepsinin üzerine olsun.
Şehadet ederim ki sen hem Rabbimiz ve hem de yaratıcımızsın. Allah'ım, beni mağfiret eyle. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Beni rahmetinle muamele eyle. Zira merhamet edenlerin en merhametlisi sensin Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.